Selamun aleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bu karlı günde kümesime ilk defa çıkıyorum. Arkadaşlar, Konya'da bir kar yağıyor. Akıllara zarar. Yani neredeyse bir 8-9 santim oldu. Böyle devam ederse ben herhalde kümesin içine giremeyeceğim. Şimdi ben buraya niye geldim? Hiç işim gücüm yok. Pazar günü evimde dinlenmek varken geldim kümesi yapmaya. Bazen size diyorum ya vaktim olmuyor diye. Arkadaşlar cidden vaktim olmuyor. Hafta içi benim bu kümesi yapma şansım yok. Neredeyse 10 gün oldu. İşte 10 günde olan bu kadar. Ne yapacağız peki? Kar da yağsa, fırtına da kopsa bir pazar günümüz var. Onu değerlendirip bu kümesi yapacağız. Hem kuşlarımın sağlığı için hem de sizin istediğiniz olsun diye. Normalde ben ayırmazdım. Gerekirse taklacıları elden çıkarırdım. Zaten beslemeyi çok sevmiyorum taklacı kuşunu. Sırf siz istiyorsunuz diye besliyorum. Beslemeye çalışıyorum diyelim. Çünkü çok da iyi besleyemiyorum. Çoğunuz benden daha fazla bilgilisiniz taklacı konusunda. Yaptık kümesimizi. Şimdi bazı arkadaşlar kümesi ufak bulmuşlar. Arkadaşlar büyük yapsam niye büyük yaptın? Küçük yapsam niye küçük yaptın? Ben de şaşırdım vallahi. O kadar çok fazla yazan var ki. Herkesin isteği farklı. Hangisine yetişeceğimi bilmiyorum. Kimi mutlu edeceğimi de bilmiyorum. Vallahi elimden gelen bu kadar. Elimde böyle malzemeler vardı. Bunun da daha büyüğünü yapamam. Arkadaşlar şu bölmeyi de sırf kuşları ayıramazdım. Çünkü benim de saklanmam gereken, benim de yağmurdan, kardan korunmam gereken bir yer olması lazım. Ben şimdi kümesin kapısı açık kalmış. Kapatmaya çalışacağım. Ama şöyle kümesimizin üstü de full kar olmuş arkadaşlar. Ben bu şekilde kuşlarımı açamam. Çünkü Allah korusun bu kar bir yere düşerse kuşlarım karın altında ezilir. Zaten bakın kümesin kapısı da, bu salmanın kapısı da açık kalmış. O yüzden burayı kazımam lazım ki bu kapıyı aktif edebileyim. Şurası çok kötü olmuş ya. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Oo, benim tel de yamulmuş iyicene. Bakın arkadaşlar. Tel nasıl ağırlığa maruz kalmış ya. Benim bu kümesin üstünü temizlemem lazım yoksa bu patlayacak. Vallahi patlayacak. Kötü olmuş.
Yok. Benim bu kümesin üstünü temizlemem lazım. Burası biraz daha ağırlığa dayanamaz, çöker. Çok ciddi kar yağıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi değil. Görüyorsunuz zaten Konya'nın her yerinde kar var ama en fazla 200 metre ilerimizi görebiliyoruz. Daha fazlası gözükmüyor. Şu masanın üstüne bakın ya. Vay maşallah, kara bak. Ben kümesi yapmaya başlayayım. Elim zaten üşümeye başladı. Çalışmam lazım. Burayı bitirmem lazım bugün. Bitsin. Sonrasında videoya devam edeceğim. Bitmiş halini göstereceğim. Sonra da finish yaparız. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kümesimiz bitti sayılır. Ufak tefek şeyleri kaldı ama hava karardı. Benim de artık eve gitmem lazım. Erken geldim aslında ama biraz lay lay lom, biraz sohbetler, telefonla görüşmeler. Bir de kendi kendime kartopu oynadım biraz. <laughs> Anca bu kadar yapabildim. Ne yaptık? Şurada bir açıklık vardı, burayı kapattık. Sonra kümesimizin şu bölümünden sonrasını brandayla örttük. Yan tarafı brandayla örttük. Büyük ihtimalle rüzgar almaz. Zaten buradaki kafes burayı koruyor. Kümesin üstünü de malzemelik yaptım arkadaşlar. Burada ihtiyacım olan her şeyi kümesin üstüne koyup yağmurdan, çamurdan, kardan koruyabilirim. Hem de ihtiyaçlarımı görebilirim. Benim aklıma bu kümesi yaptıktan sonra bir şey daha geldi. Kümesin şurasından arkadaşlar şöyle şu bölümü eşhanelik yapacağım. Buraya bir tane salma yapacağım. Eş yapmak istediğim kuşları buraya koyacağım. Belki de karantina yaparım. Belli olmaz. Hasta kuşlarımı buraya koyarım. Aşağı indir çıkar. Ayrıca ilgilen konularından kurtulmuş olurum. Burada direkt ilgilenirim kuşumla. Dediğim gibi ya eşhane yaparım ya karantina yaparım. Ufak bir karantina. Şimdi kümesimizin kapısını yaptık. Dediğim gibi buralarını ördük. Gayet de sağlam oldu. Yüzlerce vida attım arkadaşlar. Kümesimizin kapısını açalım. Bu da içerisi. Gayet güzel oldu. Bu zemini tabi paletlerle örteceğim. Kuşlar böyle boşluklara düşmeyecek. Bastıkları yer düz olacak. Gayet kuru, güzel bir zemin olacak. Karşıya folluk dizeceğim. Taklacı kuşlarım burada olacaklar. Belki şuraya birkaç tane tünek yaparım. Kümesimizin kapısı zaten kendiliğinden tünek. Kuşlar buralara tüneyebilecekler. Şöyle kapımızı kapatalım.
Şurada birkaç tane çivi var arkadaşlar. Bu çivileri jet taşıyla keseceğim. Şu anda getiremediğim için kaldı ama şu anda ne bana ne de kuşlara bir zararı olur. Şöyle önünde ufak bir set oldu. Burayı da kapatacağım. Kuşlar buraya atlayacak, sonra kümese girecekler. Arkadaşlar ciddi anlamda kar var. Ben videonun başında demiştim ya 8-9 santim diye. Şu anda neredeyse 20 santim kar var arkadaşlar. Ciddi kar yağdı. Hala yağmaya devam ediyor. Şöyle bir kümesimize bakalım. Of. Ne kar yağdı be. Arkadaşlar kuşlarımız da bu şekilde. Şöyle bir gösterelim. Döneğimiz yumurtlamış arkadaşlar. Şurada yumurtası var. Tam da gitmiş en kötü yere yumurtlamış. Bunun eşi de biliyorsunuz şu dumanlı Mardin. Şimdi ben bu Mardin'i alacağım buradan. Bir. Araba alamıyorum çünkü arabanın altında yavrusu var. O yavruyu büyütene kadar burada kalacak. Şurada bir tane mavi taklacı var. Bu boş yumurtaya yatıyor. Bunu alacağım. 2. Şuradaki maviyi alacağım. 3. Buradaki sabuni sinekliği alacağım. 4. Bunu alacağım. 5. Çakmaklıyı alamıyorum çünkü orada yavrusu var, yatıyor. Ne dedik? 1, 2, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane taklacı var arkadaşlar. Bakayım bir tabi. 5 tane taklacı var. Aşağıda da bir tane dumanlı yakalamıştım biliyorsunuz son zamanlarda. O var. Ben bir tane daha dumanlı yakaladım arkadaşlar ama onu videoya çekmeyi unuttum. Çekemedim. Gene böyle hava karanlığa yakın çıktığımda yerdeydi. Yani bir dumanlımız daha var. Bir bu. İki tane daha yakaladım. 3 tane dumanlımız oldu. Aşağı kümesimde Arap bir dişi var. Oynamayan. Bir de çok güzel oynayan bir Arap dişi var. Onları da çıkaracağım yukarıya. Bir tane mavim var. Onu çıkaracağım. Taklatmayan bir mavim var. Onu çıkaracağım. Ciddi anlamda taklacımız var. Biraz uçuracağım. Biraz kendi gönlüme edeceğim. Biraz da sizin gönlünüze edeceğim. Sonrasında arkadaşlar aklımda bir şey var. Taklacı kuşların neredeyse hepsini hediye etmek istiyorum. Ama ben biliyorsunuz hiç çekiliş yapmadım bugüne kadar. Sebebi de arkadaşlar birkaç kişiyi sevindireceğiz diye yüzlerce kişiyi üzüyoruz. Çünkü herkes bir ümitle yorum yazıyor, bilmem ne yapıyor ama çıkmayınca üzülüyorlar. Bir de ben şehirler arası kuş sevkiyatına karşıyım. Çünkü kuşlar zarar görebiliyor, bazen ölebiliyor. Biliyorsunuz çoğu güvercin otobüsle taşınıyor. Oradaki muavinler bilmiyor kuş olduğunu ya da biliyor, ilgilenmiyor. Kuşlar ezilebiliyor, havasız kalabiliyor. Ben böyle bir riski asla almak istemiyorum. O yüzden Şehirler arası kuş sevkiyatına karşıyım. İsterse çok güzel paralar versinler. Atıyorum değmeyecek kuşa 10 kat belki de 50 kat fazlasını versinler. Ben yine de yollamam. Onun yerine Konya'da güvercin besleyen, hatta böyle yeni yeni besleyen genç arkadaşlarımıza taklacı kuşları hediye edeceğim. Sakın yanlış anlamayın. İsterim ki hepsini size hediye edeyim. Ama bazı kuşlar var. Onlar benim İstanbul'dan getirdiğim kuşlar. Benim kendi soylarım. Bir tanesi şu mavi biliyorsunuz. Hemen üstünde bir tane sabuni sinekli var. Hemen üstünde bir tane sabuni var. Bir de şurada bir mavim var. Bu dört kuşu maalesef veremeyeceğim. Ama diğer bu çakmaklı olsun, bu arka tepe, şunu da göstereyim. Yavruya yatıyor. Bu arka tepe bizim bal göğsümüz olsun. Sonra şuradaki mavi olsun. Arap olsun. Bunların hepsini, bu dumanlı olsun. Yeni yakaladığım dumanlar da dahil. Bunların hepsini hediye edeceğim. Bir gün bir yer belirleyeceğim Konya'da. Gelebilen arkadaşlar gelsin diyeceğim. Bu merkezi bir yer. Kuşları da sepete dolduracağım. Gideceğim. Oraya gelen kaç arkadaş varsa, kaç kuş varsa gerekirse teker teker, gerekirse çifter çifter kuş vereceğim. Taklacı kuşlardan tabiri caizse kurtulmuş olacağım. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle bir tekrar çıkalım. Yalnız arkadaşlar hava karlı ama hiç üşümüyorum biliyor musunuz? O kadar naif, o kadar sakin, o kadar yumuşak bir hava var ki vallahi de billahi de vakit geçirilir. Son şöyle bir kümesimizi gösterelim. Şu üstü niye kapatmadığımı soracaksınız. Arkadaşlar hem ışık alacak kümesin içi hem de biraz kuşlar havalansınlar. Havalandırma delikleri olsun. Kapalı kalmasınlar. Ki fırtına esse bile dediğim gibi şu hazne bu kümesi koruyor. Üstten yağmur gelmeyecek, rüzgar gelmeyecek. Yanları kapattık zaten. Kuşlarımız da hava alsın. Şöyle son bir kez uzaktan kümesimizi gösterelim. Çok güzel bir görüntü değil mi ya? He? <laughs> Evet. Ben videoyu sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Karlı bir günde geldik. Kümesimizin neredeyse 3'te 2'sini bitirdik. Birkaç rutuşla bitmiş olacak. Sonra kuşlarımı aktaracağım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.